Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu dersimizin konusu İslam'da ilmin değeri, önemiyle ilgili olacak. Allah nasip kısmet ederse. Cenab-ı Allah Bakara suresinde buyuruyor. E, Alleme öğretti. Ademel esma'e külleha. İsimlerin e, hepsini Hazreti Adem'e öğretti. Varlıklarla isimlerin hepsini Hazreti Adem'e öğretti buyruluyor. Sonra melekler topluluğunu Cenab-ı Allah huzuruna çağırdı. Meleklere dedi ki e, varlıkların isimleriyle birlikte bana söyleyin bakalım. Melekler de dediler ki Sübhaneke, Allah'ım seni tenzih ederiz. La ilme lena illa ma allemtena. Bizim ilmimiz yoktur. Sen bize neyi öğretmişsen biz onu biliriz. Bizim başka bir bilgimiz yoktur ee, dediler. Hazreti Adem'e Cenab-ı Allah sordu. Ee, varlıkları isimleriyle birlikte bana söyleyin diye. Hazreti Adem varlıkları isimleriyle birlikte e, Hazreti Adem Cenab-ı Allah'a söyledi. Bu duruşmada, yüzleşmede, mülakatta Hazreti Adem'in e, meleklerden daha bilgili olduğu ortaya çıktı. Bu sebepten dolayı Cenab-ı Allah buyurdu ki melekler topluluğuna ve iz kulna lil melaiketi iscudu, Hazreti Adem tarafına doğru secde edin bakalım. Meleklere emir veriyor Cenab-ı Allah. Hazreti Adem tarafına secde edin buyuruyor. Fesecedu, meleklerin hepsi secde ettiler. İlla iblis, ancak iblis, şeytanın başı olan iblis e, secde etmedi. Eba, Cenab-ı Allah'ın secde emrine sırt çevirdi. Vestekbera ve gururlandı, kibirlendi. Ve kâne minel kafirin, ve iblis kafirlerden oldu buyruluyor. Bakara suresinin otuz dördüncü ayeti.
Ee, Hazreti Adem varlıkların isimlerini e, Cenab-ı Allah'a söyledi. Bakara suresinin otuz üçüncü e, ayeti. E, melekler topluluğunu Cenab-ı Allah e, huzuruna çağırdı. otuz bir otuz ikinci ayetler bunlar. Bu ayetlerde İblisin şu yönü ön plana çıkartılmıştır. İblis Allah'ın varlığına, birliğine inanmadığı için, inkar etmediği için kafir olmamış. Allah'ın secde emrine uymadığından dolayı kafir olmuştur. Gururlanıp kibirlendiğinden dolayı kafir olmuştur. İblis Kur'an'da buyuruyor, diyor ki, İnni ehafullah, ben Allah'a inanıyorum, Allah'tan korkuyorum diyor. Allah'a inanan, Allah'tan korkan birisi İblis. Gururlandığı, kibirlendiği için secde emrine uymayıp secde etmediğinden dolayı e, kafirlerden olmuştur. E, İblisin bu e, yönü ön plana çıkartılıyor e, ayetlerden, öyle anlaşılıyor. Bir de Hazreti Adem varlıkları isimleriyle birlikte, eşyaları isimleriyle birlikte Cenab-ı Allah'a söylüyor. E, melekler e, diyorlar bizim ilmimiz yok. Biz bir şey bilmiyoruz bu konuda diyorlar. Bir şey söylemiyorlar. Hazreti Adem'in ilmi fazla olduğundan dolayı e, meleklerden, e, cinlerin başı olan iblisten, e, melekler topluluğuna Cenab-ı Allah Hazreti Adem'e secde edin buyurmuştur. Cinlerin başı olan iblis secde etmemiştir. Allah'ın lanetine uğramıştır. Melekler secde etmişler, kurtulmuşlar. Kur'an-ı Kerim'de Fatır Suresinin yirminci yirmi sekizinci ayetinde Cenab-ı Allah buyuruyor ki, kullarım içerisinde Allah'tan en çok korkan e, alimlerdir buyuruyor. E, kullarım içerisinde Allah'a en çok tazim eden, Allah'ın e, varlığını yücelten alimlerdir buyuruyor. Fatır, Fatır Suresinin yirmi sekizinci e, ayeti. Cenab-ı Allah buyuruyor ki yine başka bir ayette Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? E, buyuruyor. Elbette bilenler, alimler ile cahiller Allah'ın katında bir değildir. Bilenler, alimler, cahiller daha e, üstündür. E, Kâle aleyhissalatu vesselam, Resulullah Efendimiz buyuruyor ki el ilmü, ilim, hayatül İslami, e, ilim İslam'ın hayatıdır e, buyuruyor. Bir canlı ruh olmadan, can olmadan yaşayabilir mi? Yaşayamaz. Ee, İslam da ilim olmadan varlığını devam ettiremez. Ee, aynı bir ruh gibidir, bir can gibidir. İnsan nasıl cansız yaşayamazsa İslam da ilimsiz, bilgisiz varlığını devam ettiremez. Ee, Cenab-ı Allah En'am suresinin ellinci ayetinde buyuruyor ki ve mâ yestevil âmâ vel basir. Ama ile gözü olmayan kör ile gözü olan insan aynı olur mu? Buyuruyor. Elbette aynı olmaz. Gözü olan daha üstündür. Gözü olmayan amayı bir tutan olmazsa düz yolda dahi yolunu şaşırtır. Yine Cenab-ı Allah Fatır suresinin on dokuzuncu yirmi ikinci ayetlerinde buyuruyor ki Vele zulümâtü velen nur, karanlık ile aydınlık, ışık bir olur mu diyor. Elbette olmaz. Ee, karanlıktan ışık daha üstündür. Yine Cenab-ı Allah buyuruyor ki gece ile gündüz bir olur mu buyuruyor. Gece ile gündüz bir olmaz. Ee, geceden gündüz üstündür. Akılsız olan insan, cahil olan insan e, anne baba kıymeti bilmez, çocuklarının kıymetini bilmez. Akılsız olan insan. E, Hazreti Ömer Efendimiz bu konuyla e, ilgili olarak e, diyor ki cahiliye döneminde, Müslüman olmadan önceki dönemde iki şey yaptım, aklıma gelince birinde ağlarım, birinde gülerim diyor. Hamurdan, helvadan put yapardık, ona tapardık. Sonra da taptığımız putu acıktığımızda yerdik diyor. Bu aklıma geldiği zaman gülerim diyor. Bir de cahiliye döneminde kız çocuklarının bir değeri kıymeti yok. Diri diri toprağa gömülüyor. Hazreti Ömer de bir kız çocuğunu diri diri toprağa gömmüştür cahiliye döneminde, Müslüman olmadan önceki dönemde. Mezar açmış, kızını toprağa gömecek. Mezar açarken e, elbisesi tozlanmış Hazreti Ömer Efendimizin. Elbisesinin tozunu gelmiş, kızı çırpmış. E, O kızı yine de toprağa gömmüş cahilliğinden e, dolayı. Bu da diyor aklıma geldiğinde e, ağlarım buyuruyor Hazreti Ömer Efendimiz. E, cahil olan insan anne baba kıymeti bilmez. E, cahil olan insan evlat e, kıymeti bilmez. Yine Resulullah Efendimiz buyuruyor. El ilmü ilim e, dalletül mümini femen vecedehu ehazehu. E, faydalı ilim Müslümanın, müminin e, yitik kaybolmuş malıdır. E, nerede bulursa faydalı ilmi Müslüman e, almalıdır. E, buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. İlim Çin'de de olsa gidin arayın, bulun, getirin buyuruyor. Çin'deki ilim din ilmi, hadis ilmi, Kur'an ilmi değildir. Oradan getirilecek ilim fen bilimidir, teknik bilimdir. Ee, Müslüman bir kimse kendisine faydası olacak teknik bilimi, fen bilimini Çin'de de olsa gider, e, getirir, ondan e, faydalanır. E, Resulullah Efendimizin emri böyledir. E, Kur'an'daki ilk ayetler, gelen ilk ayetler e, seni yaratan Rabbinin adıyla oku diye e, başlamaktadır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz e, buyuruyor ki faydalı olan ilmi isteyin Allah'tan, zararlı olan ilimden de Allah'a sığının e, buyuruyor. Kanuni Sultan Süleyman'a birisi gelmiş. Demiş ki padişahım ben kırk sene çalıştım, bir hüner öğrendim. Onu sizin yanınızda da yapmak istiyorum demiş. Ee, Kanuni Sultan Süleyman da kırk senede ne öğrendin yap bakalım demiş. İğneyi dikiyormuş uzağa. E, ipliği atıyormuş uzaktan. Attığı ipliği iğnenin deliğinden geçirtiyormuş. Böyle bir hüner yani. Padişah demiş ki benim gözüm yanlış görmüş olabilir. Sen bunu üç defa yap demiş. Adam üç defa yapmış. Üçünde de e, uzağa diktiği iğnenin deliğinden e, ipliği geçirmiş. Padişah demiş bu zor bir iş. E, Bu sebepten dolayı bu adama demiş yüz altın verin demiş. Padişahın emriyle yüz altın vermişler. Sonra padişah demiş ki bana cellat başını çağırın demiş. Cellat başı çıkmış gelmiş. Demiş ki bu adama huzurumda demiş yüz sopa vurun demiş. Adam şaşırmış demiş padişahım benim ne günahım var, benim ne suçum var, bana niye yüz sopa vurduruyorsunuz demiş. Sen demiş gereksiz, lüzumsuz, faydasız yere kırk yıllık ömrünü boşa geçirmişsin. O sebepten dolayı sana yüz sopa vurduruyorum demiş. Resulullah Efendimiz faydalı ilim isteyin, zararlı ilimden de Allah'a sığının buyurmaktadır. Yine Resulullah Efendimiz buyuruyor, talebül ilmi, faydalı ilim talebi, ilim öğrenmek farizetün farzdır. Ala külli müslimin, her Müslüman erkeğe ve müslümetin, her Müslüman kadına, kadına faydalı ilim talep etmek, öğrenmek e, farzdır e, buyurmaktadır Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bir Müslüman kadın e, mazeretli olduğu zamanlar oruç nasıl tutar, namazı nasıl kılar, bunların ilmini ilmihal kitaplarından okumalı, öğrenmelidir. Bir Müslüman e, zekat vermekle sorumlu bir Müslüman. E, zekat hangi mallardan verilir, hangi mallardan verilmez, kimlere verilir, kimlere verilmez. E, hacca gidecek bir Müslüman, e, kimler hacca gidebilir, kimler gidemez, haccın farzları neler, sünnetleri neler, vacipleri neler, bunları e, ayrıntılarını ilmihal kitaplarından okur, e, öğrenir. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, İnsan öldüğü zaman amel defteri kapanır. Fakat üç kişinin amel defteri kapanmaz buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ mâtel insânu inqata'a ameluhu illa min selâs. İnsan öldüğü zaman amel defteri kapanır ama üç kişinin amel defteri kapanmaz. Bunlardan birisi, amel defteri kapanmayanlardan birisi sadakatin cariye. Sadakayı cariyesi olan kimsenin amel defteri kapanmıyor. Sadakayı cariye, bir Müslüman ölmeden önce cami, köprü yaptırmışsa, hastane, okul yaptırmışsa, buna benzer bir bina yaptırmışsa, bundan Müslümanlar faydalandığı sürece o kimse ölse dahi ona sevap yazılır buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. İkincisi, ev ilmin yuntefe'u bihi. Geriye faydalı ilim bırakmışsa, mesela bir kitap yazmıştır.
Yazdığı kitaptan Müslümanlar faydalanıyorlar. Faydalandığı sürece, o kitap okunduğu sürece, o adam ölse dahi, kitabı yazan e, Müslüman ölse dahi ona sevap yazılıyor. E, üçüncüsü veledin salihin yed'û leh. E, ölen bir kimse ölmeden önce geriye salih bir evlat bırakmışsa, arkasından Kur'an okuyacak, dua edecek, salih evlat bırakmışsa, o salih evlat dua ettiği sürece, Kur'an okuduğu sürece e, o e, kimseye e, sevap yazılır. Diğer kimselerin sevap defteri kapanıyor ama üç kişinin sevap defteri kapanmıyor. Yine Resulullah Efendimiz buyuruyor, hayrukum, sizin en hayırlınız, teallemel Kur'ane ve allemehu, Kur'an'ı öğrenen ve öğrendikten sonra başkasına öğretendir buyuruyor. Ey Müslümanlar, müminler, insanların en hayırlısı olmak istiyorsanız Kur'an'ı öğrenin. Kur'an'ı öğrendikten sonra da başkasına e, öğretin. O zaman insanların en hayırlısı olursunuz. E, yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor. İnnellezîne leyse fî cevfihi şey'ün minel Kur'ani kel beytil haribi. Kalbinde Kur'an'dan bir sayfa, bir sure, bir ayet olmayan bir kimse yıkılmış bir ev gibidir Allah'ın katındaki durumu buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, Resulullah Efendimiz. Ee, yine Efendimiz buyuruyor ki e, ya alim ol, ya talip ol, yani talebe ol, ya dinleyici ol, ya da bunları seven ol. Sakın ola ki beşinci olma, yani cahil olma. Cahil olursan helak olursun buyuruyor. Bu da Efendimizin bir e, hadisidir. Zalim Haccac diye birisi yaşamış e, Emevi zamanında. Irak valisiymiş. yüz yirmi bin Müslümanın boynuna kılıç vurarak katletmiş. Bu sebepten dolayı İslam tarihçileri ona Zalim Haccac demişler. Bazen gelir camide namaz kılarmış Zalim Haccac. Cuma namazı kılmak için camiye gelmiş. Bakmış caminin önünde iki gözü görmeyen bir adam kör, dilencilik yapıyor. Sen ne yapıyorsun böyle diye sormuş. Adam da demiş ben demiş iki gözüm görmüyor, o sebepten dolayı dilencilik yapıyorum demiş. Demiş Zalim Haccac diye birisini duydun mu demiş. Ee, kör olan dilenci de demiş duydum demiş. yüz yirmi bin Müslümanı katletmiş. Çok zalim birisiymiş falan demiş yani. Demiş ki o demiş zalim Haccac dedikleri adam benim. Buraya namaz kılmaya geldim.
Biz namaz kılarken sen demiş Allah'a dua edeceksin. Senin gözün görür hale gelecek. Gözün görür hale gelirse yaptığın dua sonucunda benden kurtuluyorsun demiş. Ama gözün görmezse e, camiden çıktıktan sonra yanına geleceğim demiş. Cellatları çağıracağım, senin de boynunu vurdurarak katledeceğim demiş yani. Şimdi kör olan dilenci şaşırmış. Kaçsa nereye kaçacak? Adam zalim, şerli bir adam. Arar bulur. Sonra dua etmeye başlamış. İçeride zalim Haccac ve adamlar namaz kılarken. Demiş ki Allah'ım zalim Haccac'ın durumunu benden çok daha iyi biliyorsun. Çok zalim, şerli bir insan. Eğer gözüm görür hale gelirse duamı kabul edersen kurtuluyorum. Gözüm görür hale gelmezse cellatları çağıracak, beni de katledecek. Bu beladan, bu şerden ancak beni sen kurtarabilirsin. Sana sığınıyorum diye dua etmiş. İçten, özden dua ediyor. Samimi bir ihlasla dua ediyor. Duasını da Allah kabul ediyor. Dilencinin gözü görmeye başlıyor. Namazdan sonra zalim Haccac dilencinin yanına gelmiş. Demiş senin gözün görüyor mu? Görüyor demiş. Cemaat de dağılmak üzereymiş. Cemaate toplanın bakalım demiş. Cemaat toplanmış. Demiş bu adamı tanıyor musunuz? Tanıyoruz. Bu gözü görmeyen bir dilenci demişler. E, demiş şu anda gözü görüyor. Allah'a dua etti. E, Allah da gözünü görür hale getirdi. Benden kurtuldu. Eğer demiş siz de benden kurtulmak istiyorsanız, zalim Haccac'ın şerrinden, belasından kurtulmak istiyorsanız Allah'a kabul edilecek bir dua ile dua edin. Bu adam kabul edilecek bir dua ile dua etti, kurtuldu demiş. Şimdi dağılın bakalım demiş cemaate. Cemaate dağılmış, evlerine gitmişler. Fatır suresinin onuncu ayetinde Cenab-ı Allah buyuruyor. Allah'a iki şey yükselir dünyadan. Birisi e, ihlaslı yapılan dua, birisi de ihlaslı yapılan ibadet, salih amel yükselir. Duayı da salih amel yükseltir. E, Allah'ın katına e, buyruluyor. Kanuni Sultan Süleyman, e, Yavuz Sultan Selim'in bir e, hocası varmış, İbni Kemal adında. Mısır seferinden sonra dönüşte ikisi yolda yürüyorlarmış. E, Yavuz Sultan Selim'le hocası e, yolda yürürken Yavuz Sultan Selim'in hocasının atı birdenbire huysuzlanıyor, e, ürküyor, şahlanıyor. Ayağındaki çamurları e, Padişah Yavuz Sultan Selim'in beyaz kaftanına sıçratıyor. Şimdi padişah da celalli bir padişah. E, ne yapacağını şeyde şaşırmış. Hocası da şaşırmış. Padişah demiş ki benim demiş hocamın atının ayağından kaftanıma sıçrayan çamur benim için bir şeref sayılır demiş. E, bu kaftanımı e, Çamuruyla birlikte koruyun, arkadan e, gelen e, insanlara ibret olsun diye demiş. Vezirler de o kaftanı çamuruyla birlikte e, korutmuşlar. E, sen demiş beni okuttun, yetiştirdin demiş. Benim hocamın e, ayağın, atının ayağından sıçrayan çamurlar benim için bir şeref e, sayılır demiş. İslam'da ilmin değeri, önemi hakkında benim e, söyleyeceklerim e, bu kadar. Hepinizden Allah razı olsun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rıza lillahil Fatiha.